İnsan Hakları Bağımsız Yüksek Komisyonu üyesi Fadıl El-Garavi, Irak'taki mülteci kamplarında on Haziran'dan bu yana yaklaşık bin beş yüz çocuk öldü. Başta Irak Kürt Bölgesel Yönetimi olmak üzere ülkedeki mülteci kamplarının durumu trajik dedi.
Allah hepsine kolaylık versin. Ee, sevgisizlik, merhametsizlik dünyayı sardı. Hristiyanlarla ittifak edilmesi gerekiyor. Dindar Hristiyanlarla. Bunun bir an önce olması gerekiyor. Müslümanlar dindar Hristiyanlarla ittifak etsin. Yoksa bak Deccal hem Müslümanları ezecek, hem Musevileri ezecek, hem Hristiyanları ezecek. Hepsini ezecek. Müslüman, Hristiyan, Musevi hiçbir şey bırakmamayı düşünüyorlar. P K K'yı burada beslemeden nedeni de o. Sırf Müslümanları kesip doğramak için bu ahlaksızları geliştiriyorlar, yetiştiriyorlar, besliyorlar. Zalim ve gaddar oldukları için. Amerikalı psikopatlar geldi, onlarla hep beraberler. Avrupalı psikopatlar geldi, katiller. Onlarla hep beraberler. Hristiyanlarla ittifak acil. Musevilerle ittifak acil. Müslümanlar Hristiyanlarla kardeş gibi, öz kardeş gibi iç içe olmaları lazım. Hristiyanlar. Bediüzzaman diyor ki diğer tali meseleleri bir yana bırakıp iman konusunda ittifak ederek deccaliyete karşı karşı, karşı koyacaklar diyor. Ve bu elzem diyor. Ayrı ayrı ayrıyken diyor mağlup olan diyor. İseviyet ve İslamiyet. İttifak sonucunda galip olacak istidadındayken diyor. İşte o devir bu devir. Beraber olursa Hristiyanlarla deccaliyeti yeneriz. Musevilerle ittifak çok önemli. Onu da e, bir öncü ruhuyla yerine getirmek için hızlı hareket etmek gerekiyor. Çünkü müthiş bir Musevi kıyımı da var şu an.
Evet.
Hristiyanlar Teksas'a sığındılar. Müslümanlar da adeta bir kısmını deliye çevirdiler. Bak adamlar kafa kesiyor, ellerinde tutaşıyorlar. Akılları gitti. Ya kardeşim gözünün önünde anasına tecavüz etmişler. Gözünün önünde kız kardeşini tecavüz etmişler. Gözünün önünde babasını kesmişler. Gözünün önünde milletin kulağını burnunu kesmişler. Cinnet geçirdiler onlar da. Onlar da şu anda onların kafalarını kesiyorlar. Akıllarını attılar yani. Bir dehşet denizi oluştu. Hristiyanlar, Museviler, Müslümanlar ittifak edip bu belayı durduracaklar. Vakit bu. Zaman bu yani.
Avrupa'da da e, Adnan Bey, Hristiyanlar çok küçük bir yere sığınmış durumdalar. E, genelde hep politikacıların arasında da Hristiyan olanlara hiçbir şekilde dinden bahsetmeyeceksiniz deniyor. Onlar da bayağı rahatsız konumdalar.
Tabii. Yobazlar da kudurmuş gibi yine Müslümanlara saldırıyorlar. Kur'an'ın yeterliliğini savunanlar saldırıyor. Şimdi mesela başı açık hanımlara saldırı bir üslup kullanmaya başladılar.
Efendim, dekolte giyen hanımlara bağnazlar kendilerince bir şey yapmaya çalışıyorlar. Allah'tan, dinden bahsetmiyorlar. E, adeta cinnet geçirmiş şekilde bağnazlığın peşindeler. Müziği nasıl engeller? Resmi nasıl engeller? Heykeli nasıl engeller? İşte sakalını kesen adamı nasıl öldürecek? Namaz kılmayanı nasıl öldürecek? Onların peşindeler. Akılları gitmiş vaziyette bağnazlar. Adam öldürmenin detaylarının üstünde duruyorlar. Sevgi, merhamet, şefkati bir kenara bıraktılar.